Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, hatırlatmalarımızı yapalım ve modelimize geçelim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayınız lütfen. Değerli yorum ve beğenilerinizle de beni desteklerseniz çok çok memnun olurum. Videonun sağ alt köşesindeki zil işaretini de aktif hale getirirseniz yüklediğim videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Evet hanımlar, bugün tek sıradan oluşan güzel bir model yapımı paylaşacağım sizlerle. Öncelikle ses tonumdan dolayı özür diliyorum, kusura bakmayın, biraz gripal enfeksiyon geçiriyorum. Bu nedenle bir müddet video çekimlerine ara verdim hanımlar ama baktım düzelecek gibi değil. Bugün de bir paylaşım yapmak istedim sizlerle. Şimdi modelimiz tek sıradan oluşacak dedik hanımlar. Şimdi şöyle ilk önce kullanacağımız araç gereçlerimize bir göz atalım. Elimde saks mavisi 430 numara kodunda olan Cenk yazmam var. Sipariş olarak yaptığım bir model, sizlerle de paylaşmak istedim. Yazmamla aynı kodda olan Altın Başak 430 numarada ipim var. İpimle yazmam birebir uyumlu hanımlar. Yeterli miktarda boncuğumu aktarmış oldum. Şöyle göstereyim. Daha doğrusu bitmeye yakın benim yazmam. Birazdan modeli göstereceğim. Şöyle şeffaf olan boncukları kullandık hanımlar. Bunlar gümüş rengi şeffaf boncuk istiyorum dediğiniz zaman tuhafiyelerden kolaylıkla temin edebilirsiniz. 12 dizi şeklinde satılan kum cam boncuklardır hanımlar. Tığım ise 21 numara. Sizler 20, 21, 22 numara tığı tercih edebilirsiniz. Hangisi elinize uyum sağlıyorsa onunla devam edin hanımlar. Tığ battısını 22 numarayla da yapabilirsiniz. Özellikle yazmayı yaparken delinme oluyor diyen hanımlar için geçerli. Delinmeleriniz ince tığla daha az delinme olur ince tığ kullandığınız zaman hanımlar. İlk önce şöyle bir tığ battımıza göz atalım. Bakın orta sıklık ayarında, çok seyrek değil, çok sımsıkı da değil ama yine de sıkı denilebilecek bir ayara yakın hanımlar tığ battım. Ben 21 numarayla tığladım. 22 numara 21'e göre daha ince uçludur hanımlar. 22 numarayı da tığ battısında kullanabilirsiniz. Hemen modelimize geçelim. Şöyle modelimi oldukça ilerlettim ben hanımlar. Modelimiz tek sırada gidiyor. Merdiven oyası. Bu modeli daha önce YouTube kanalımda yayınlamıştım. Şimdi birkaç değişiklik yaptım hanımlar. Ufak tefek birkaç değişiklik yaptım. Modelleri ilk başladığımızda, model paylaşım amaçlı paylaştığımızda hanımlar, tam olarak modeli bizler de tanımamış oluyoruz ama böyle ilerlettikçe ya da bir yazma yaptıkça modelin ufak tefek püf noktaları ortaya çıkıyor. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim bu videomun içerisinde. Şimdi kaldığım yerden devam edeceğim ama sizler nasıl başlarsınız anlatarak ilerleyeceğiz hanımlar.
Evet hanımlar, ilk önce arka tarafı unutalım. İlk önce ipimizi tığımızda sabitledik. Devamında geldik herhangi bir tığ battısına bir tane sık iğne ile giriş yaptık ve modelimize bu şekilde başladık. Tabii ki köşe noktasına yakın bir mesafeden başlıyorsunuz modellerinize ilk önce. Bir de tığ battınızı yaptıktan sonra mutlaka ütüleyin. Sonrasında model uygulamaya geçin hanımlar. Devamında bir zincir çekiyorum. İlk başlangıç gibi anlatıyorum hanımlar. Bir zincir çekiyorum ve sıradaki tığ battıdan giriyorum. 2, 2 çıkıyorum. Bir tane boncuk almadan önce bir zincir çekiyorum. Sonrasında bir boncuk kapatıp bir zincir çekip trabzanın başından girdim ve kapattım. Devamında bir tane tığımın üzerine ip alıyorum. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. Bu defa önce bir çekiyorum. Sonra iki çekiyorum. Sonra iki çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğu zincir şeklinde kapattıktan sonra bir zincir daha çekiyorum ve trabzanın başından giriyorum. Boşluktan giriyorum, sabitliyorum. İki defa doluyorum bu defa tığıma ipimi. Sıradaki tığ battıya giriyorum. 2, 2, 2 çekiyorum. Toplam 3 seferde çıktım. Bir zincir, bir boncuk kapat, bir zincir, yine trabzanın boşluğundan gir ve sabitle. Tekrar iki defa doluyorum hanımlar. Sıradaki tığ battıya giriyorum. Bu defa önce bir çekiyorum. Sonra iki çekiyorum. Sonra iki çekiyorum. Sonra iki çekiyorum. Toplam 4 defa da çıkıyorum. Bir zincir, bir boncuk, bir zincir, boşluktan giriyorum. Sık iğne şeklinde sabitliyorum. 2, 4 tane trabzan oldu. Şimdi 3 defa dolayacağım tığıma, ipime hanımlar. 5. trabzanda 3 defa doladım. Sıradaki tığ battıdan girdim. 2, 2, 2, 2. Toplam 4 seferde çıktım. 3 defa dolamış olduğum ipliğimi. Bir tane zincir, bir tane boncuk, bir zincir, boşluktan girdik ve sabitledik. Bakın merdivenimiz oluşmaya başladı. Devamında bakın 2, 4, 5 tane oldu. Devamında 4 defa doladım hanımlar. Ve sıradaki trabzandan girdim. 2, 2, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Şimdi boncuğumuzu kapatacağız ama buradakilerde birer tane zincir çekip öyle kapatmıştık hanımlar. Bu son trabzanımızdı. Şimdi çiçeğimizi yapacağız baş tarafında. O nedenle zincir çekmeden bir boncuk kapatıyoruz. Devamında 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Ve boncuğun yuvasına giriş yapıyorum. Boncuğun olduğu ipten girdim, kapattım. Şimdi buraya kirpikler yapacağız hanımlar. 6 tane kirpik yapacağız. Bu ilk kirpiğimizde. İlk kirpiğimizde 6 zincir çektim. Devamındakilerde 5 zincir çekeceğim. 3, 4, 5. İlk kirpikte birazcık küçülme oluyor hanımlar. İlk kirpik olduğu için devamındakilerde 5 tane zincir çekeceğim. Üçüncü kirpiğimiz, toplam 6 tane kirpik yapacağız buraya. 5 zincir, boncuğun yuvasından gir ve kapat. 5 zincir, boncuğun yuvasına gir ve kapat. 5 zincir, son kirpiğimiz sanırım. Boncuğun yuvasına gir ve kapat. Bakalım, evet, 3, 6. 6 tane kirpiğimiz bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi hiç zincir çekmeden trabzandan girdim, boşluktan girdim ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. 8. sık iğneyi trabzanla giriş yapmış olduğum tığ battının içerisinde tamamladım. Bakın şöyle bir el düzeltmesi yapalım. Evet. Bu şekilde. Hemen yanına bir tane daha yapalım hanımlar. Bir zincir çekiyorum. Hiç tığ battısı atlamıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir boncuk kapattım. Bir zincir çektim ve başında sabitledim. Bir de ikinci trabzanımızda yine bir iplik aldım. Bu defa 3 seferde çıktım hanımlar. Daha kısa, daha pratik anlatacağım bu seferkinde. Bir zincir, bir boncuk, bir zincir. Başından girdim, kapattım. Üçüncü trabzanda 2 defa doladım. Sıradaki tığ battıdan girdim. Yine 3'te çıktım. 2, 2, 2 çıktım. Üçüncü trabzanımızı. Tekrar boncuğumuza aynı işlemi yapıyoruz ve boşluktan girip kapatıyoruz. Dördüncü trabzanda tekrar 2 defa yine aldım ama bu sefer önce bir çektim, sonra 2 çektim, sonra 2 çektim, sonra 2 çektim. Yine boncuğumuza aynı işlemi uyguluyoruz. Boşluktan girip kapatıyoruz. 5. trabzanda 3 defa doladım. Sıradaki trabzan, tığ battıdan girdim. 2, 2, 2, toplam 4 seferde çıktım.
Evet, ipliğimde sıkışma oldu hanımlar. O arada onu düzelttim. Yine bir boncuk kapattım. Bir tane zincir çektim ve 5. Trabzanımızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Devamında son trabzanımızı yapıyoruz. Bakın 2, 4, 5 tane boncuk olunca 6. trabzanımız sonuncusu oluyor. 4 defa doladım. Sıradaki tığ battıdan girdim. 2, 2, 2, 2, 2. Toplam 5 seferde çıktım. Bir zincir çekmiyoruz. Son boncuğumuzu alıyoruz ve bu boncuk bizim yuvamız olacak. Kapattıktan sonra 6 tane zincir çekiyorum. İlk kirpiğimiz için 6 demiştik. Devamındakiler için 5 tane zincir çekeceğiz. 3, 4, 5 zincir. Boncuğun yuvasına giriyoruz, sabitliyoruz. 5 zincir, boncuğun yuvasına giriyoruz, sabitliyoruz. 5 zincir, sıradaki boncuğun yuvasında sabitliyoruz. 4 tane kirpik sayımız oldu. 5 ve 6 tane kirpiğimiz oldu. Şimdi hiç zincir çekmeden trabzanın boşluğundan giriyoruz ve 7 tane sık iğne de trabzanımıza yapıyoruz. 8. Trabzanı tığ battının içerisinde tamamladık. Şöyle bir el ütüsü yapalım. Şöyle bir el düzeltmesi yapalım. Bakın şu şekilde. Şimdi bir zincir çektim. Sıradaki trabzana girdim. 2 2 çektim. Yine aynı şekilde devam ediyoruz hanımlar. Boncuğumuzu alıp kapatıp trabzanlarımızı yaparak devam ediyoruz. Modelin yapımı çok zevkli hanımlar. Benim severek yaptığım bir model. Bakın şöyle bir el ütüsü yapalım. Şimdi hanımlar şöyle bir açıklamada yapmak istiyorum sizlere. Ben burada 6 tane kirpik yaptım. Sizler dilerseniz burada bu kirpik sayısını 5'e indirebilirsiniz. Hatta 5 kirpikle daha da güzel olmuş olabilir. Fakat ben bu modelin anlatımını 6 kirpikli olarak yapmıştım daha önce. Ve müşterilerim o şekilde gördüğü için 6 kirpikli istiyorlar. Ben de aynı şekilde yapıyorum ama yani 5 kirpikle denedim, aslında güzel oldu. Fakat dediğim gibi müşteri 6 kirpikli gördüğü için görselde ne gördüyse onu istiyor hanımlar. O şekilde de deneme yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olan arkadaşlara küçük bir hatırlatma yaptım. Modelin yapımı bu şekilde hanımlar. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bu modeli pek çok yaptım arkadaşlar. Pek çok renk üzerinde yaptım. Daha önceki anlatımım gri üzerindeydi. Gri yazmaya gri boncuk kullanarak yapmıştım. Onda da çok çok sevilmişti. Bu sefer bu rengi istedi müşterim. Bu renkte yaptım. Sizler dilediğiniz renge modeli uygulayabilirsiniz. Genelde bu modeli ben sade renk üzerinde denedim. Hiç desenli yazmaya yapmadım. Çok da yakıştırmıyorum açıkçası desenli yazmaya. Ama her renk üzerinde güzel duracağına eminim arkadaşlar. Seçtiğiniz yazma rengine göre boncuğunuzu da uygulayınız. Tabii ki ben bu şekilde kombinledim. Şeffaf boncukları kullandım. Saks mavisi üzerinde. Videonun başında yazma numarası, ip numarasını verdim hanımlar. Oradan dikkatli bir şekilde izleyip yaptığınız vakit sizlerin modeli de benimkiyle birebir aynı olacaktır. Ütüsünü önce düzünden sonra tersinden dikkatli bir şekilde yapın hanımlar. Önce ütünüzü ılık ayara getirin, orta seviye ayarında yapın. Sonrasında yükseltebilirsiniz ve yazmanın üzerine direkt ütünüzü koymayın hanımlar. Ütü masasının üstünde şöyle bir defa elinizle ittirip ondan sonra yazmanın üzerine koyun. İlk ısısı çıksın ütünüzün. Emeğiniz heba olmasın. Şöyle hemen bir köşe dönüş noktasında sizlere göstermek istiyorum hanımlar. Dediğim gibi bu benim sipariş modelim ve bitirmek üzere olduğum bir model. Bakın köşe dönüş noktamda bu şekilde. Dilerseniz SS alabilirsiniz. Şöyle birazcık uzunca tutuyorum hanımlar. Evet, bütün detayları, püf noktalarını video içerisinde verdim hanımlar. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Eğer siparişleriniz varsa Bir Miktar Sevgi Instagram adresim, özelden bana yazarsanız siparişlerinizi o şekilde oluşturabiliriz. Ayrıca Instagram adresinden de beni takibe alabilirsiniz. Profil resmim aynı YouTube profilde kullandığım resimdir hanımlar. İsim de aynı. Kanalımı takip alan, beğeni bırakan, yorum yazan herkese çok çok teşekkürler ediyorum. İlerleyen zamanlarda daha güzel, daha şık modellerde görüşebilmek için lütfen takipte kalın. Şimdilik bugünkü sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Bu şekilde. Hepinize çok çok selamlar, sevgiler ediyorum hanımlar. Hayırlı Ramazanlar olsun, hayırlı iftarlar, sahurlarınız olsun. İnşallah Rabbim bizleri hayırlısıyla bayrama da ulaşmayı, kavuşmayı nasip etsin. Hoşça ve de sağlıkla kalın hanımlar.